Orijinal adı ile Völkerschlachtdenkmal, Almanya'nın Leipzig kentinde bulunan ve aynı zamanda Uluslar Muharebesi olarak da bilinen bin sekiz yüz on üç Leipzig Muharebesi anıtına yapılan anıt. Avrupa'nın en büyük anıtı. doksan bir metre boyutunda. Anıt, Napolyon'un Leipzig'te aldığı yenilgiyi anmaktadır. Bu yenilgi, altıncı Koalisyon Savaşı'ndaki düşmanlıkların sonlandırılmasında önemli bir adım ve Alman halkı için önemli bir zafer olarak görülmektedir. Bu yapıt, muharebenin yüzüncü yıl dönümü olan bin dokuz yüz on üç yılında tamamlandı. Avrupa'nın en büyük anıtı olma özelliğine sahip. doksan bir metre boyutunda. beş yüz tane basamak var içerisinde. Eğer enerjimiz olursa beş yüz basamağa çıkıp yukarıdan bir manzaraya bakarız. Bizlere Budist tapınağını andırsa da aslında Battle of Nations olarak bilinen on altı on dokuz Ekim bin sekiz yüz on üçte Fransa Kralı birinci Napolyon'un mağlubiyetiyle neticelenen savaşı simgeliyor. Bu kanlı savaşta hayatını kaybedenlerin anısına savaşın yüzüncü yılında Uluslar Muharebesi Anıtı inşa edilmiştir. Yapının dış yüzeyi granit olmasına rağmen çoğunluğunda beton kullanılmıştır. Bu bölge bin sekiz yüz on üçte Napolyon'un önderliğindeki Fransa İmparatorluğu'nun doğuya ilerlemesinin durdurulduğu ve muharebelerde toplam yüz yirmi bin kişinin hayatını kaybetmesiyle tarihi önemi olan bir yer haline gelmiştir. Yapımı bin dokuz yüz on üç yılında tamamlanan bu anıt altı milyon gold marka mal olmuştur. Bu dev anıtın kubbesinin dış tarafında her biri on iki metre uzunluğunu bulan gördüğünüz bu heykeller on iki muhafızı simgelemektedir. Anıt, tepeye doğru kademeli olarak incelen kare bir kat planına sahiptir. Anıt, Wilhelm dönemi mimarisinin en iyi örneklerinden biri olarak kabul edilir. En üst katta şehri yukarıda görebileceğiniz bir platform tasarlanmış.
Anıtın önünde gözyaşı gölü olarak adlandırılan ve savaşta ölenlerin yasını tutan insanların gözyaşlarını simgelemesi amaçlanan bir su havzası bulunuyor. Tepedeki seyir platformuna çıkabilmek için beş yüz merdiven basamağı bulunur. Girişteki bu figür birçok Alman savaşında askerlerin koruyucu azizi olarak kabul edilen baş melek Mikail'i temsil ediyor. Bu devasa heykelin üzerinde Tanrı bizimle yazısı yer alıyor. Burası Berlin'e yaklaşık iki yüz kilometre uzaklıkta başka bir eyaletin şehri. Haydi gelin şimdi bu anıtın merdivenlerinden yukarı doğru çıkmaya başlayalım.
Gittikçe daralıyor. Gerçekten. Hadi Doğukan sen sığarsın da.
<laughs>
Ben ne yapayım ya?
Vallahi benim eski halim buradan iyi giderdi de ben bile şimdi zorlanıyorum.
Ya çok mu ya?
Buradaki asansör ilk kata kadar çıkabiliyor.
Gençler geriye doğru düşersem var ya.
<laughs> Sakın ha.
Yandınız.
Mustafa abi yan yan gidiyor zaten.
Aynen.
Daha sonraki üst katlar klostrofobisi olan insanlar için pek de uygun değil doğrusu.
Sen de seni tutarım ama Mustafa'yı zor.
Ağırlığı üç yüz bin ton yapan yirmi altı bin beş yüz porfirik granit blok ile inşa edilen bu anıt işte bu taşıyıcı sistemin üzerine inşa edilmiştir. Bu anıtın içerisinde yer alan Krypta diye isimlendirilen bölgede savaşta ölen yüz yirmi binden fazla kişinin sembolik mezarını temsil ediyor. Taş savaşçılardan oluşan iki kişilik sekiz grup duvarların üzerinde nöbet tutuyor. Bu yapıtın içerisindeki devasa dört ölüm gardiyanı heykeli Alman halkının Kurtuluş Savaşları'ndaki erdemlerini temsil ediyor. Cesaret, fedakarlık yapma isteği, halkın gücü İnanç gücü gibi erdemleri temsil ediyor. Her biri kader maskesi taşıyan sekiz güçlü sütunla çevrilidir ve her birinin üzerinde kalkanlarıyla desteklenen iki savaşçı nöbet tutar. Şimdi tekrar daracık merdivenlerden aşağı doğru beş yüz basamak inmek zorundayız. Şu an henüz yolun yarısına bile gelemedik. Son elli basamak kaldı. İzlerken başınızın dönebileceği bu dönüş hareketlerini defalarca yapmak zorunda kalıyorsunuz.